Herkese merhaba ve hoş geldiniz. Bu videoda hoparlörünüz için pil tuşlama özelliğini nasıl etkinleştireceğinizi veya devre dışı bırakacağınızı göstereceğim. Sony U L T Field yedi. Ve temelde bunu yapmanın birkaç yolu var. İlk yöntem olarak bir uygulama kullanabiliriz veya hoparlörünüzdeki kontrolleri kullanabiliriz. Şimdi uygulamayı kullanarak başlayalım. Sony Music Center'ı açın. Hoparlörünüzü uygulamaya eklediğinizde bu menüyü göreceksiniz. Şimdi aşağı kaydırmanız ve ayarlara gitmeniz gerekiyor. Sonra güç seçeneğine dokunun ve tam burada ikinci satırda pil taşıyıcıyı göreceksiniz. Şu anda bu kaydırıcının renkli bir arka planı var. Bu da etkin olduğu anlamına geliyor. Devre dışı bırakmak için sadece kaydırıcıya dokunun ve kaydırıcı boş arka plana sahipse etkinleştirmek için tekrar dokunun. Ama daha önce de söylediğim gibi kontrolleri de kullanabiliriz. Ve hoparlörün arka tarafında bu fiş var. Onu açmanız gerekiyor. Ve bunu size göstereyim. İşte burada bir düğme pilimiz var. Bunun üzerinde ısrarla durmalı ve baskıyı sürdürmeliyiz. Şimdi etkinleştirdik. Bu yüzden üzerine basılı tutuyorum.
Pil bakım modu ve biz.
Devre dışı bırakın. Bunu etkinleştirmek için tekrar basılı tutun. Ve başardık. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Faydalı bulduysanız lütfen kanala abone olmayı ve videoya beğeni bırakmayı düşünün. Görüşmek üzere.